Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayramdan önce son makina. Bir kutu koyduk. Bu ikinci kutumuz. 5 tane koyacağız içine. Şurada. Makaronlar Valetta Touch. Şurada 3 tane koyduk. Bu dördüncüsü dolu dolu. Evet arkadaşlar, bu masa 38. makinasını görüyor şu an. Hepsini biz bu masada deneyip müşteriye teslim ediyoruz. Şu an referans verdik. Makinamıza referans verdik. Arkadaşlar, ekranı bir daha anlatmak istiyorum. Burası rulet. Rulete dikkat edin. Bastığımda rulet dönüyor. Burası tesviye. Burası saçak ayarı. Şöyle göstersem, burası saçak ayarı. Burası ikinci vuruş. Ne olduğunu biliyorsunuz. Burası makaron mesafe. Makaronlar burada bükülüyorsa siz buradan bunu düşürüyorsunuz. Eğer makaronlar emziğin ucuna girmiyorsa bunu ne yapıyorsunuz? Bunu yükseltiyorsunuz. Hemen deneyelim. Şu an 22 arkadaşlar. Şu an 15 yapalım. Manuelde. Biz bakalım ne kadar girecek emziğin ucuna. Gördünüz mü arkadaşlar? Emziğin ucuna girmedi. Bunu ne yaptık? Bunu hemen 22 yapıyoruz. Bir daha deniyorum. Evet, emziğin ucuna girdi ve böyle bir tane sigara çıkardı. Bu emziğin ucuna girmedi. Hemen burada saçak ayarını göstermek istiyorum. Burası şu an 81. Burayı 75 yaptım. Enter'lıyorum. Teklemede basıyorum. Arkadaşlar, sigaramız çıktı saçaklı. Hemen bunu 81 yapıyorum tekrardan. Enter'ledim.
Evet arkadaşlar. Yani saçaklı saçaksız. Bunda saçak vardı, baya baya döküldü de şu an saçak kesilmiş. Saçağımızı tekrardan ayarladık. Burada kaşık ileri geri manuel. Burası bıçak ileri geri. Burası da tesviye. Şuradaki takalamanın ne kadar vurması. Bir yaparsanız bir kere vurur. Şu an 3'te. 2 yaparsanız 2 kere vurur. 3 yaparsanız 3 kere vurur. Şu an makinamızın hızı %100, saatte 51 kartona ayarlandı bu makina. Müşteri öyle istedi. Ya Allah bismillah. Otomatiğe aldım. Şuradan netleştireyim. Evet, otomatiğe aldım. Start düğmesine basalım. Evet, şimdi telefonu ben bizim arkadaşımıza vereceğim. O buradan beni çeksin. Ben de buradan 5 kartonu sarayım. Dolu dolu arkadaşlar. Bayramdan önce son makine. Birazdan teslim edeceğiz. Tekrardan söylüyorum. Normal konuşuyorum ben şu an. Benim sesim makineden çok geliyor arkadaşlar. Yani makinenin ne kadar sessiz olduğunu ben size anlatmak istiyorum. Şu an sarıyor. Şu an hep beraber sarımları da görelim. Evet arkadaşlar, sarımlar bu şekil. Şu an bir tane kutu aldık. Kutuyla yani makinamız şuradan ben ekranda göstereyim. Saatte 51 kartonla çalışmanıza gerek yok. Hemen buradan elinize alıyorsunuz. Yani saatte 10 kartonla da çalışabilirsiniz. Atıyorum makaronlarınız bozuk. Evet arkadaşlar. Şu an %4 ile çalışıyor makinamız bu şekil. Yani ben hızdan oynadım veya oynamadım, hiçbir değişiklik yok. Hemen buradan hızı arttırdım biraz. Makinamız biraz daha seri çalışmaya başladı. İsterseniz de buradan artıya basaraktan hızı kontrol edebilirsiniz. Evet, şu an bir tane makaron sıkıştı rulete, biz referans yaptık. Hemen şöyle, evet. Şu an %59'da çalışıyor makinamız. Biz bunu %100 yapıp devam ediyoruz.
Yani makinayı isterseniz %1 oranla çalıştırın. Bu çalışmasına hiçbir şekilde engel değil. Biz böyle hızlı hızlı videolar çekiyoruz. Uzun uzun videolar çekiyoruz. En son attığımız YouTube'daki videomuz arkadaşlar. 38 kutuya yakın biz kutu bastık. Makinenin başında tek başımaydım. Sürekli makineyi kapatıyordum. O da makineye yetişmememden dolayı. Hani dedik biz bir koliyi bitirelim. Ama yanımda bir kişi daha olsaydı, şu an tütünümüz bitti, tütün dolduruyorum. Evet ona. Bir kişi daha yanımda olsaydı 1 saat 10 dakikada biz kolimizi açacaktık. Evet arkadaşlar, dolu dolu, bakın hiç seçmiyorum. Cengiz, evet. Şöyle elimi çek. Bak elimi çek. Arkadaşlar aldım. Düzelttim. Bakın. Durum vaziyet budur. Bir tane dahi boş yok. Tamamı dolu doludur. Burada sürekli sigara kontrol etmenize gerek yok. Tekrar elimi çek Cengiz. Evet arkadaşlar bakın. Seçmiyorum ya da ucu boş olanı ayırmıyorum. Bakın dolu dolu. Valetta Toç. Yani firelere dikkat edin. Videonun başından sonuna kadar gerçekten firelere dikkat edin arkadaşlar. Makinamızda fire yoktur. Toplamda 5 kutu koyduk. Makaron haznemiz dolu doluydu. Herhangi bir tane fire yok. Cengiz elimi çek. Şuradan aldım. Düzeltiyorum. Evet arkadaşlar. Makina, kalite. Kalitenin adresi Süper Slim. Ucu bozuk olanları boş atıyor. Biz de böyle üstten alıp koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, ucu bozuk makaron. Yani bu makine makaronları yırtmıyor. Biz daha yırttığına dair şahit olmadık.
Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Rabbim nice nice bayramlara herkesi kavuştursun. Yani gerçekten Kurban Bayramı'nın kıymetini bizim iyi bilmemiz lazım. Bir yıl boyunca evine et götürmeyen insanlar bu bayramda et götürüyorlar arkadaşlar. Durum vaziyet budur. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Aldım bakın. Dolu dolu. Seçmiyorum. Evet arkadaşlar, tütün bitmiştir. Tekrardan tütün dolduruyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an ne oldu? Makaron sıkıştı rulete. Şuraya biraz dikkat etmemiz lazım. Makaron sıkıştığında evet makinayı referansa almamız lazım. Referansı nasıl alıyoruz? Şu an makinamız otomatikte. Manuele alıyoruz. Start düğmesine basıyoruz. Rulete bakıyoruz. Evet. Makinamız referans aldı. Bakıyoruz tekleme. Atıyoruz tekleme. Basıyoruz tekleme. <coughs> Ne yapıyoruz? Makinamızı buradan otomatiğe alıp devam ediyoruz. Bu kadar yani. Ben tekrardan evet arkadaşlar elimden tuttum. Makineyi durdurdum bir daha. Bu sefer elimle ben tuttum ruleti. Şu an bir tane makaron da biz sıkıştırdık. Evet, bu durumda ne yapacağız? Yapmamız gereken tek şey otomatikten manuele alıp start düğmesine basmak. Start düğmesine basıyorum. Makinamız referans alıyor. Ondan sonra otomatiğe alıp tekrar starta veriyoruz. Şurada bir daha rulet sıkıştı. Bir daha referans alacağız. Evet. Şu an bir daha referans aldık. Devam ediyoruz. 5 kutu koymuştuk içine. Şu ana kadar fire yok arkadaşlar. Yengeç tut. Sigara içmeyi bırak. Şu 5 kutuyu bitirelim. Onun haricinde biz işimize bakalım.
Evet arkadaşlar, ben file görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Bakın elimden alıyorum. Masaya vuruyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Dolu dolu. Yani bizim makina tam acemilere göre ayarlanmış. Hiç işi bilmeyen bir insan tütünün nemini aldı mı gerçekten arkasına dahi bakmayacak. Rabbim hiçbir insanın tenceresini boş bırakmasın. Evet arkadaşlar, 5 kutunun son makaronları geliyor. Evet, durdurdum. Son sigaralar bunlar. Böyle canlı canlı alıyorum. Evet arkadaşlar, bakın dolu dolu. Rabbim herkese hayırlı işler nasip etsin. Şimdiden bayramınızı kutluyorum.